Ne yapıyorsun uyuyan güzel?
Bas git lan başımdan.
Gitmezsem ne olur lan uyuyan güzel. Prensin gelir döver mi beni?
Bana bak, git başımdan. Bir daha yemem senin bu sabo taklidini.
Sabo? O ne lan? Sabutay'ın kısaltması mı?
Yok ananın... Sabutay abi.
Sabutay abi değil, Sabo.
Abi.
Yok canım, Sabo olmasın.
Olur mu abi?
Geç lan şöyle, geç!
Eşhedü en la ilah.
Abi yapma.
Oğlum neyi yapma lan? Niye yalan söylüyorsunuz oğlum kız şişeyi aldı diye, ha? Yerin dibini gördüm öyle çıktım lan oradan hayvan herifler. Niye yalan söylüyorsunuz lan?
Abi kıyma. Bunun yüzünden.
Fark etmez lan, sen de uyarmadın.
Abi yapma ne olur ya.
Sabutay abi.
Abi kulun kölen olurum. Köpeğin olurum.
Ben de abi. Tasma tak dolaştır abi. İtin olurum.
Ulan şimdi iki tane koruma alsam, onlar profesyonel olurlar, paralarına bakarlar. Sadık iki köpeğin yerini hiçbir profesyonel tutamaz.
Abi büyüksün. Emrindeyiz.
Allah razı olsun abi.
Öpün lan. Öyle değil lan.
Oh! Anam, anam, anam.
Oh!
Sabo ha?
Safiye abla babamlar bugün ilk reklamı çekiyorlar.
Ha canım. Ay çok sevindim. Hem Oğuzcumun işi halloldu hem de kadıncağız evinden barkından olmadı kızım.
Safiye abla sen bir ısındın mı Eda ablaya ha?
İyi kız. <laughs> Telefonu çalıyor baksana kızım. Kim o?
Safiye abla ben geliyorum şimdi.
Herhalde bir erkek arıyor. Bak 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 utandı.
Alo.
Günaydın Damla.
Sabutay, sana beni arama dedim artık ya. Gerçekten çok rahatsız oluyorum.
İşimi hallettim. Yarın İstanbul'dayım. Yemek teklifim baki. Hatırlatmak istedim.
Seninle yemeğe çıkmak istemiyorum Sabutay, anlamıyor musun? Lütfen zorlama artık.
Anladım. Bugün pek uygun değil herhalde senin için. Sonra yaparız. No problem.
Allah'ını seviyorsan çıkar. Nefes alamıyorum abi.
Sen nasıl konuşuyorsun lan? Senin ağzında bez yok mu?
Yedim abi.
Yemiştir abi.
Ay maşallah be.
Abi yazık, çıkaralım şunu. İstanbul'a kadar ölür bu.
Merak etme. Molada yerlerinizi değiştireceğim zaten.
Sabutay abi ya. Sabutay abi. Sabutay abi. Sabutay abi.
Damla?
Efendim Ferit.
Bugünlerde Sabutay seni aradı mı?
Hayır.
Ha. Demin bahçede telefonla konuştuğunu gördüm de ben. Hani bir de böyle gergin konuşunca düşündüm kim gelebilir seni diye.
Ferit hayır dedim ya. Ya üniversiteden bir üst sınıftan arkadaşım notlarını kaybetmişti.
Hmm.
Yani daha doğrusu ben kaybettim. Notlarını bana vermişti. O yüzden biraz gerginim.
Hmm. Anladım yani Sabutay seni sadece bir kere aradı öyle mi? Bir daha rahatsız etmedi.
Hayır dedim ya Ferit. Hem sana ne? Şimdi izninle gidip şu notlarım nerede bir daha bakacağım.